Herkese merhabalar. Ben Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu'ndan Cesur Başbuğ. Değerli yabancı uyruklu vatandaşlar, bugün yine çok önemli bilgilendirme yayınıyla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü yayınımızda çözüm odaklı bilgilendirmeler size vereceğiz. Sizlerden gelen çok sayıda aramalarda ve mesajlarda bizden devamlı yayın beklediğinizi, devamlı bilgilendirme beklediğinizi bizlere bildiriyorsunuz. Ama şunu bilmeniz gerekiyor. Biz Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu olarak her gün çıkıp yayın yapıp boş sohbet etmek yerine çözüm odaklı bilgilendirme yayınlarıyla bir nebze olsun sizlere faydalı olmak gerektiğini düşünen şirketlerdeniz arkadaşlar. Yani çözüm odaklı bilgilendirme yayını olduğu zaman, yani önemli bilgilendirmelerde sadece yayın yapıp sizleri bilgilendiriyoruz. Sizleri her gün boşu boşuna yormak istemiyoruz değerli arkadaşlar. Konumuza gelecek olursak hepimiz biliyoruz ikamet izni turistik olarak uzatılmadığını. Şimdi arkadaşlar dikkatlice lütfen sonuna kadar videomuzu izleyin. Bakın, Mart ayında, Nisan ayında, Mayıs ayında, Haziran ayında, Temmuz ayında ve geçen Ağustos ayında başvuru yapan arkadaşlarımız, daha doğrusu turistik uzatma olarak başvuru yapan arkadaşlarımızın tümünü hemen hemen iptal geldi arkadaşlar. Başvurularını uzatamadılar. Daha doğrusu yapmış oldukları başvurulara iptal geldi. İkamet izinlerini uzatamadılar arkadaşlar. Bunu daha önceki yayınlarımızda da size bildirdik. Bilgilendirmeler yaptık. Peki nasıl ikamet izni uzatabiliriz veya yeniden nasıl ikamet izni alabiliriz? Ya geçiş başvuruları yaparak ikamet izni yeniden sahip olabiliriz. Ya çalışma izni alarak Türkiye'de hayatımızı garanti olarak devam ettirebiliriz. Ya öğrenci olursak, öğrenci kaydı yaparsak öğrenci olarak ikamet izni alarak garantili bir şekilde ikamet izni alıp hayatımızı devam ettirebiliriz. Ya da Türkiye'de ev alarak ikamet izni alıp hayatımızı devam ettirebiliriz. Bakın arkadaşlar, geçen ay, yani Ağustos ayından bahsediyorum. Sadece Ağustos ayında 70'in üzerinde yabancı uyruklu öğrenciyi öğrenci olarak kaydettirdik ve bunların birçoğunun ikamet izni randevularını aldık. Arkadaşlar gününü bekliyor. Günü geldiği zaman göç idaresine giderek garantili bir şekilde, bakın arkadaşlar, garantili bir şekilde oturum izinlerini öğrenci olarak almış olacak. Nitekim çalışma izinlerinde şu ana kadar yapmış olduğumuz çalışma izinlerinin tamamına onay geldi arkadaşlar. Tamamı onaylanmış bir şekilde, bir tane bile reddimiz yok. Peki sebebi nedir? Nedenini de size söyleyeyim.
Çünkü çalıştığınız yerden çalışma izni çıkıp çıkmayacağını çok iyi biliyoruz. Yıllardır bu işi yapıyoruz arkadaşlar. Onun için de sizi doğru bir şekilde yönlendirerek çalışma izni almanıza yardımcı oluyoruz garantili bir şekilde arkadaşlar. Yine seyahat belgesinden konuşacağım. Yani Türkmenistan vatandaşlarının pasaportu biten veya bitmek üzere olan Türkmenistan vatandaşlarına seyahat belgesi alabiliyoruz Türkmen konsolosluğundan. Bunda da bir sıkıntı yok. Seyahat belgesi alarak çalışma izni uzatmasını da yapabiliyoruz. Herhangi bunda da bir problem yok. Çalışma izni başvurusunu da yapıyoruz. Bu işlemleri gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi arkadaşlar, yukarıda saydığım gibi öğrenci olmak isteyen arkadaşlar, özellikle öğrenci olmak isteyen arkadaşlarımız ellerini hızlı tutmaları gerekiyor. Çünkü öğrenci kayıtları bitti, bitecek gibi bir şey. Öğrenci kayıtları bitmeden elinizi hızlı bir şekilde tutarak, hızlı bir şekilde davranarak öğrenci olarak kaydınızı yapıp siz de garantili bir şekilde öğrenci olarak ikamet izni alabilirsiniz. Arkadaşlar bakın. Az önce saydık ya, Mart ayında, Nisan ayında, Mayıs ayında, Haziran ayında, Temmuz ayında, Ağustos ayında başvuru yapmış olanların tamamına iptal geliyor. Ki Ağustos ayında başvuru yapmış olan insanlar daha yeni olduğu için bir iki ay sonra onlara da iptal gelecek. Şimdi arkadaşlar geride ne kaldı? Eylül ayı, Kasım ayı, Eylül ayı, Ekim ayı, Kasım ayı, Aralık ayı. Yani 4 ayımız kaldı arkadaşlar. Bu 4 ayda ikamet izni bitecek olanların artık son derece dikkatli olması gerekiyor. Arkadaşlar bakın, Mart ayındakiler, Nisan ayındakiler işte şu oldu, bu oldu, verilecek, verilmeyecek. Biri başka bir şey söyledi size, öbürü farklı bir şey söyledi. Yok şu şirket bunu dedi, o şirket bunu dedi diyerek bu aydaki Mart ayından Ağustos ayına kadar olan insanların birçoğu maalesef uzatamadı, kaçak kaldı. Biz her zaman söyledik, şans diye bir şey yok bu işlerde. Çünkü göç idaresi verilmeyeceğini söyledi. Şimdi bu son 4 ay, Eylül ayı, tekrar ediyorum, Ekim ayı, Kasım ayı, Aralık ayı. Bu son 4 ayda ikamet izni biten arkadaşlar lütfen dikkatli olun ve bir an önce başınıza bir çare kılın arkadaşlar. Öğrenci olabiliyorsanız öğrenci olun. Çalışma izni çıkartabiliyorsanız çalışma izni çıkartın. Ev alabiliyorsanız ev alın. Yeter ki turistik ikamet izni uzatmasına müracaat ederek ikamet izni iptal ettirmeyin. Çünkü bunun geriye dönüşü artık maalesef mümkün değil. Çok şeyler anlatabilirler. Yok şöyle yaparsınız, yok giriş çıkış yaparsınız ileride, yok şu olur, yok bu olur. Şu an neyin ne olacağı belli değil. Hiçbir ülke kendi vatandaşları haricinde Farklı bir ülke vatandaşlarını almıyor maalesef. Eskiden Türkmenler Azerbaycan'a giriş çıkış yapıyordular. Şu an Azerbaycan'da Türkmenistan vatandaşlarını almıyor. Kendi ülke vatandaşlarını sadece alıyor. Yani durum kritik arkadaşlar. En azından bu 4 ayda ikamet izni biten arkadaşların dikkatli olması gerekiyor. Dediğim gibi başınıza bir çare kılacaksınız. Öğrenci olarak veya ev alarak veya çalışma izni alarak ikamet izni alabilirsiniz arkadaşlar. Veya çalışma alıyorsanız zaten ikamet izni almanıza gerek yok. İşte bu az önce saydığım tüm bu konularda profesyonel olarak Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu olarak sizlere yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Bu konularda bize müracaat ettiğiniz zaman eksiksiz, problemsiz bir şekilde evraklarınızı tamamlar. İster öğrenci olarak, ister çalışma izni olarak ikamet izni almaya, çalışma izni almaya yardımcı oluruz arkadaşlar. Bizleri takip edin. Bizleri takip edin. Kanalımıza abone olun ki yeni bilgilendirmelerden ilk önce siz haberdar olasınız değerli arkadaşlar. Bizleri takip ettiğiniz için her birinize, videomuzu izlediğiniz için her birinize ayrıcalıkla teşekkür ederim.